Sporcusu, yöneticisi, taraftarı 88 yıllık tarihiyle şampiyon Cimbom Bom'un öyküsü bu. Ve şampiyon Galatasaray. 30 hafta süren lig maratonunda düğüm sonunda çözüldü. Galatasaray Spor Kulübü Müzesi'ni bir Türkiye Lig Şampiyonluğu kupası daha süslüyor artık. 88 yıllık geçmişi Galatasaray futbol takımının başarılarıyla dopdolu. Mektebi Sultani, bugünkü adıyla Galatasaray Lisesi, Türk futbolunun doğduğu yer. Futbol topu Mektebi Sultani'nin kapısından ilk kez 1900 yılında giriyor ve 20 Ekim 1905'te ilk Türk futbol takımı ortaya çıkıyordu. Liseliler futbol sevgisiyle dolu arkadaşları Ali Sami Yen önderliğinde oluşturdukları takımla o zamana dek sadece Türkiye'deki yabancıların yer aldığı İstanbul Futbol Ligi'nde mücadele etmeye başladı. Galatasaray adını alan bu lise takımı Türkiye'nin ilk Türk futbol kulübü olmak gibi ölümsüz bir şerefe erişmişti. Sarı kırmızı renklerle İstanbul Futbol Ligi'nde başarıyla mücadele eden Galatasaray 1907-1908 sezonunda da ilk şampiyonluğunu elde etti. Böylece Galatasaray'la birlikte gerçek Türk futbolcularının ve takımlarının dönemi başlıyordu. Bu, Türk futbolunun doğuşu ve Türk sporu adına bir devrimdi. Sarı Kırmızılıların başarıları İstanbul Futbol Ligi'nin yanı sıra daha sonra kurulan Milli Lig'de de sürdü. 1959 yılında kurulan Türkiye Profesyonel Futbol Ligi de Galatasaray için başarılı bir süreç oldu. Bu ligde ilk şampiyonluğunu 1961-62 sezonunda elde eden Galatasaray futbol takımı toplam 8 şampiyonluk yaşadı. En son 1987-88 futbol sezonunda şampiyonluk kazanan Galatasaray, 4 yıl aradan sonra sezona kesinlikle şampiyonluk sloganıyla başladı. Alp Yalman başkanlığındaki Galatasaray Kulübü Yönetim Kurulu ilk iş olarak sarı kırmızı renkleri şampiyonluğa taşıyacak bir teknik adam arayışı içine girdi. Böylece dünya futbol otoritelerince en iyiler arasında gösterilen Alman çalıştırıcı Feldkamp Galatasaray'ın başına getirildi. İşte Galatasaray'ın kısa şampiyonluk öyküsü. Ankara'da başlayan bu öykü yine Ankara'da mutlu sonla noktalandı. Evet, Gençler Birliği karşısında ilk hafta alınan 3-0'lık galibiyet ileriki haftalar için taraftarlara da ümit veriyordu. Sonraki hafta kendi sahasındaki ilk maçını oynayan Sarı Kırmızılı ekip Altay'a 2-1 yeniliyor ancak bu mağlubiyet adeta doping oluyordu. Karşıyaka ve Aydınspor maçlarında alınan galibiyetler Sarı Kırmızılı ekibi sıralamada da yukarılara taşıyordu. Galatasaray'ın ligin ilk yarısında Trabzonspor'la yaptığı karşılaşma belki de bu sezon oynadığı en anlamlı maçtı. Oyunun başlarında Uğur ve Tugay'ın kırmızı kart görmesiyle 9 futbolcuyla mücadele etmek zorunda kalan Sarı Kırmızılı ekip Hakan'la golü buluyor, maçın son dakikasında Çizyo'nun attığı gole engel olamayınca beraberlikle yetinmek zorunda kalıyordu. Teknik direktör Feldkamp'ın oluşturduğu genç, mücadeleci, sahanın her yerinde presi benimseyen bu kadronun yapacağı daha çok işler vardı.
Ligin 10. haftasında ezeli rakibi Fenerbahçe'ye 1-0 yenilen Galatasaray için kısa süren bir düşüş dönemi başlıyor. Ancak 48 lig maçında yenilgi yüzü görmeyen Beşiktaş'ı 3-1 mağlup ederek şampiyonluk yolunda önemli bir engeli aşmış oluyordu. Feyyaz'ın golüyle 1-0 yenik duruma düşen Sarı Kırmızılılar önce Hakan, sonra Stumpf ve maçın sonlarında yine Hakan'la dize getiriyordu Beşiktaş'ı. Bu maçta ara transferde alınan Alman futbolcu Gütschow da ilk kez takımdaki yerini alıyordu. Sonra Ankaragücü'nü 3-0 yenen Galatasaray erteleme maçında Kocaelispor maçına çıkıyordu. Alınacak bir galibiyet ligin ilk yarısını lider bitirmeye yetecekti. Saffet'in golüyle Galatasaray 1-0 yenik duruma düşüyor, Uğur'un golü liderlik için yeterli olmuyordu. İlk yarı sonunda Galatasaray Kocaelispor'un ardından topladığı 31 puanla ikinciydi. Sarı Kırmızılı ekip ikinci yarıya da güçlü giriyor ve Gençler Birliği'ni 5-2 yeniyordu. Galatasaray'ı bu sezon iki maçta da yenme başarısını gösteren tek takım Altay'dı. İzmir'de rakibine 1-0 yenilen şampiyon ardından 3 haftalık galibiyetler serisine başlıyordu. Karşıyaka, Aydınspor ve Kayserispor'u zorlanmadan yenen Galatasaray, Trabzonspor yenilgisiyle 3. sıraya düştü. Düştü ama Galatasaray'ın şampiyonluk yarışından kopmak gibi bir niyeti de yoktu. Takımda eksik, cezalı, sakat futbolcuların çokluğu yıldırmadı Galatasaray'ı. Zira Galatasaray'da alternatifler vardı. Formayı ele geçirme mücadelesi sadece tatlı bir rekabetti. Her şey Galatasaray'ın başarısı içindi. 5 hafta üst üste alınan galibiyetler Sarı Kırmızılıları lig başından beri istedikleri yere, liderliğe taşıyordu. Galibiyetler zincirinin ilk halkası Bakırköyspor maçı oldu. Bu maçta genç Hakan'ın üstün performansı Galatasaray'ın sahadan 3-0 galip ayrılmasını sağlıyordu. Bursaspor ve Gaziantepspor'u da rahat geçen Sarı Kırmızılılar ilk yarıda 1-0 yenildikleri Fenerbahçe karşısında bu kez farklı galibiyet alıyordu. Önce Gütschow, sonra Tugay ve bu sezon Galatasaray'a golcü özelliğiyle çok şeyler kazandıran Hakan'ın golleriyle 3-0'lık üstünlüğü yakalıyordu. Tanju'nun attığı golse Fenerbahçe için son bir çırpınış olmaktan öteye gitmiyor, Tugay'ın penaltı golü maçın sonucunu belirliyordu. Galatasaray 4, Fenerbahçe 1. Galatasaray artık liderdi ve lider Sarıyer'i de farklı sonuçla geçtikten sonra sıra Kocaelispor'la yapacağı maça gelmişti. 90 dakikalık kıran kırana mücadeleden gol çıkmayınca Galatasaray geçici bir süre liderliği gol averajıyla Beşiktaş'a bırakıyordu. Ligden düşmesi haftalar önce kesinleşen Konyaspor maçına Sarı Kırmızılılar galibiyet, daha da önemlisi farklı galibiyet için çıkıyor ve rakibini 5 golle uğurlayarak liderliği yeniden ele geçiriyordu. Ligin tamamlanmasına artık 2 hafta kalmıştı. Ezeli rakipler Galatasaray ve Beşiktaş 62'şer puanla şampiyonluk koltuğuna aday oldu. İstanbul Ali Sami Yen Stadı geçen hafta galip gelenin şampiyonluğa çok yaklaşacağı bilincini taşıyan futbolseverlerce tamamen doldurulmuştu. Ancak beklendiği gibi olmadı. Büyük çekişme içinde geçen karşılaşmaya Galatasaray süratli başlıyor, henüz 6. dakikada Hakan'ın golüyle 1-0 öne geçiyordu. Ardından Beşiktaş, Madida'nın ceza alanında Hayrettin tarafından düşürülmesiyle penaltı kazanıyor, vuruşu yapan Feyyaz beraberliği sağlıyordu.
Maçın sonlarına doğru Mehmet'in ceza alanında Arif'i düşürmesiyle Galatasaray'ın kazandığı penaltı vuruşunu Falco gole çeviremiyor. Böylece Galatasaray şampiyonluğunu ilan etmeyi bir hafta ertelemiş oluyordu.
Altay'a İstanbul'da 2-1 yenilerek 9. sıraya indiği ikinci haftaydı. İlk yarıdaki en farklı galibiyetini deplasmanda Gaziantepspor'u 5-0 yenerek elde eden Sarı Kırmızılılar için dönüm maçlarından biri 48 maç yenilmeyen ve ligin sonunda en büyük rakibi olacak Beşiktaş'ı 3-1 mağlup ettiği maçtı. 2 gol Hakan'dan, 1 gol Stumpf'tan geliyordu bu maçta. İkinci yarıya İstanbul'da Gençler Birliği'ni 5-2 yenerek başlayan Galatasaray, bu sezon puan alamadığı tek takım Altay'a bu kez İzmir'de 1-0 yeniliyordu. Daha sonra Karşıyaka'yı 4-1, Aydınspor'u 3-1, Kayserispor'u 4-2 yenen Sarı Kırmızılı ekip, ligde 3. yenilgisini 21. hafta deplasman Sarı Kırmızılı ekip 7. dakikada Güçşov'la kazandığı golle ilk yarıyı 1-0 önde tamamlıyordu. 50. dakikada Tugay, 55. dakikada Hakan'ın golleri Galatasaray'ı rahatlatıyor. Fenerbahçe Tanju'yla durumu 3-1 yaptıktan sonra Tugay penaltı vuruşundan bir gol daha atıyor ve 4-1'lik sonuçta Galatasaray bu sezon ilk kez liderliğe yükseliyordu. Sarıyer'i 4-0 yendikten sonra deplasmanda Kocaelispor'la golsüz berabere kalan Sarı Kırmızılı ekip liderliği bir haftalığına Beşiktaş'a bırakıyordu. 28. haftada Konyaspor'u 5-0 yenerek gol averajıyla liderliği devralan Galatasaray 29. haftada kendisini adım adım takip eden Beşiktaş'ta 1-1 berabere kalınca şampiyonluk düğümünün çözümü son haftaya kalıyordu. Ankaragücü karşısında adeta gol şov yapan Sarı Kırmızılı ekip Güçşov'un 3, Falco'nun 2, Arif, Hakan ve Uğur'un golleriyle sahadan 8-0 galip ayrılıyor ve averajla mutlu sona ulaşıyordu. Galatasaray sahasında oynadığı 15 maçtan 10'unu kazanırken 3 beraberlik 2 de yenilgi aldı. 40 gol atıp 13 gol yedi, artı 27 averaja ulaşarak 33 puan topladı. Deplasmanda da 10 galibiyet, 3 beraberlik, 2 yenilgi alan Sarı Kırmızılı ekip 34 gol atarken kalesinde 8 gol gördü ve artı 26 averaj elde ederek deplasmandan da 33 puan çıkarmayı başardı. 30 maçta 20 galibiyet, 6 beraberlik, 4 yenilgi. Atılan 74, yenilen 21 gol, artı 53 averaj, 66 puan ve şampiyonluk.